Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
TOCA Kitchen oynuyorum.
evet, hemen şöyle başlayalım. Hangisini seçelim?
Yaşlı büyük dişli adamı seçelim.
Ben işte <laughs> en aç olan. Dünden hazır zaten yemek için.
Bakalım ilk bir tane soğan yedirtelim.
Aynen. Hayır. Bir dakika.
Oyun amacımız bu arada insanımızı öldürmek. Pardon, bayıltmak.
Hmm, şöyle ne yapacağım?
Sonra keselim.
Dur dur bırak ya. Şöyle. Hop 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 hop.
Meyve sıkacağından da geçirelim mi?
Hop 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 hop. Bence de. Hı, tamam. <laughs> İğrenç olacak. Hadi.
Hemen yapalım. Suyumuzu da dökelim.
Biraz su da koy. Tamam. Bu arada sıcak cidden.
Sonra içirelim.
Bir katı olan var, bir tane de sıvı olan var.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hiç sevmedim niye? Sevmedim.
Mantar suyuyla mısır yapalım mı?
Bak bence
Mantar suyuyla mısır. Bence güzel gider.
bence de.
Bence birazdan o demeyeceksin.
Dur dur. Kardeş şunu iç. Eşek. Şunu da ye. Eşek gibi yiyeceksin.
Gelirdi. Devam. Şimdi birazcık haşlayalım.
Bir dakika bir dakika bir dakika kaldır. Arkadaşlar şöyle mısırımızı da koyalım. Tamam. Oo, ha, oldu. Tamam, şöyle içine koyalım.
Hmm, acı sos.
Birazcık ketçap. Arkadaşlar birazcık ketçap koyuyoruz.
Ve
Birazcık da limon koyuyoruz.
başka ne var?
Adamı zehirli. Bir dakika bir dakika. Ee, bu alfa yapacağız biraz ama.
Acı sos. Acı sos.
Sadece birazcık arkadaşlar.
Buna da birazcık acı, acı sos ekliyorum.
Birazcık da mayonez. Birazcık arkadaşlar.
Bundan da biraz ekliyoruz.
Tamam.
Sonra çıkartalım.
Birazcık tuz. Birazcık.
Karabiber biraz.
Aynen tamam.
Çıkartalım.
Ah.
Çok güzel. Meyve sıkacağından da geçirelim mi?
Dur bir dakika. Şimdi üflüyor bir de.
Birazcık tuz ekelim.
Şuranın şöyle.
Mısırımızı da koyalım.
Katil mantar gibi kıpkırmızı. Evet tamam.
Oldu.
Of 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 of.
Hemen alalım yemeklerimizi. Son olarak meyve sıkacağından son olarak meyve sıkacağından geçirelim.
Benim bile benim bile canım çekti.
Şimdi koy.
Şimdi birazcık şunlardan da koyalım.
Hmm, evet. Dur. Şimdi biraz bundan.
Minik
Minik. Bir dakika. Arkadaşlar sadece birazcık acı sos koyuyoruz.
biraz daha şu acı sostan. Şimdi
Şimdi birazcık ketçap. Birazcık da limon.
birazcık karabiber.
Ve son olarak
Son olarak tuz.
tamam. Birazcık su bitti.
İçelim.
Cidden bak tadı mükemmel oldu. Bunu içmelisin.
Mükemmel.
<laughs> Güzel oldu. Güzel değil mi?
Çok güzel.
Yani. Şimdi öbür şeylere geçelim.
Hmm.
Şu zayıf abiye geçelim. Onu biraz kilolu yap.
İtalyan abi. İtalyan abi.
Bir adam oldu.
Oo, havuç burun.
Tipe bak. Havuç gibi burnu var. Şimdi e, kilo alması için şöyle et lazım.
Karides. Ahtapot bacağı.
Iy. E, bu başka bir şeye benziyor.
Sonra
Evet, bunu koyalım.
bu balık.
Sen de her şeye wow diyorsun abi. <laughs> Neyi?
Hepsinden geçirelim mi? Bütün her şeyden geçirelim.
Dur. Şöyle yavaşça. Tamam. Tamam.
Koydum.
Biraz şundan kes. Kemiğini de kes he. Kemiği de sağlıklı. Tamam. Şöyle.
Sosis de koyalım.
C Z N <laughs> bırak gibi kesiyoruz.
Son olarak G S N var.
Tamam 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 tamam. tamam. Öyle ke öyle kesince değişik bir şey oluyor.
Onları da yaptık. Tamam, koyduk.
Tamam şimdi uy, ahtapot bacak.
At, ahtapot bacağı.
Tamam.
Tamam, o, o da yeter.
Uy, uy, uy.
En çok protein deposu.
Aynen.
Şimdi
Canın çekti değil mi? Şimdi birazcık bundan gel.
meyve sıkacağına da geçelim sonra.
Arkadaşlar çok sağlıklı bir yemek yapıyoruz.
Evet, hiç kilo aldırmayan bir tarif.
Evet. <laughs> Hiç kilo aldırmıyor arkadaşlar. Kesinlikle. Evet şöyle birazcık karıştır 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 karıştır. Ve tamam diye düşünüyorum.
Bence de meyve sıkı, en son meyve sıkacağına geçelim.
Şimdi yok. Birazcık da bunu atalım.
Başlayalım.
Sığar mı?
Sığmıyor.
Sığmıyor.
Evet.
Bir dakika. Tamam. Bir bunları yapayım.
Yeter bu kadar. Onları da sonra geçelim.
Arkadaşlar çok proteinli olsun diye birazcık limon.
Protein değil. Protein.
Tamam.
En sonunda yok, en son olmasın, fırın.
Hmm. Aynen. Fırına koyalım. Hmm. Her şeyi koydum.
Sosları da koyalım mı?
Sosları da ihmal etmiyoruz.
Evet.
Şöyle bir dakika, birazcık sadece acı sos.
Ke- ketçapla mayonezi unutmayalım.
Kesinlikle.
Bitti. Son olarak domates ve kapat.
Evet, hadi bakalım. Oh be.
Şimdi meyve sıkacağından da geçirelim mi? Son.
E, hepsini geçirmeyelim, birkaç tane geçirelim. Dur. Mesela bunun tamam.
Şimdi
Tamam, yeter.
kemik de koyduk.
Uy.
Çok güzel bir karışım oldu.
Aynen.
Su.
Son birazcık da tuzun.
En sonunda şunları da geçirelim.
Bir dakika. Hepsini koyma, hepsini koyma.
Hepsini koyalım.
Yok yok. Diğerlerini de yemek olarak yesin.
Tamam.
Tamam. Birazcık su.
Ve bitti.
Tamam.
Mükemmel.
Mükemmellistik. Onu da sen ye ya.
Kesinlikle bayılacak.
Bebek misin abi?
Hmm, ayıp.
Yüze ayıp ya. Ekrana tükürüyorsun öyle. Aynen. Ye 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 ye.
Ye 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 ye.
Kardeş bebek misin ya? Biz yediriyoruz sana yemekleri ya. Al şunu da. Ye şunu da. Şunu da.
Havuç burnu da yesin. Tuz yesin.
Ağzına biraz tuz getirelim de.
Oha, tuzu yiyor.
Şimdi öbür karakterimize geçelim.
Şöyle bir karakterimiz var. Üstünde tişörtü çok güzel olan bir karakter.
Şunu yapalım bu sefer.
Evet.
Biz sadece bunu yapalım.
Tamam. Sadece onu meyve sıkacağından geçelim.
Dur. Şöyle rahat.
Sonra meyve sıkacağından.
Tamam.
Meyve sıkacağına koyduk.
Yok. Şimdi şey yapalım.
Kızart.
Tereyağı.
Hmm.
Oy. İhmal etmiyoruz.
Asla. Allah'ım.
Tamam.
Arkadaşlar bir tane arkadaşım aradı az önce.
Evet, onu da.
O yüzden videoyu şey durdurmak zorunda kaldık. Her yerine acı sos yapalım.
Ve yeter.
Yeter. Evet.
Dur içeceği.
Meyve sıkacağı.
Aynen. Ama sadece tamam, bu yeter.
Başka var mı?
Yo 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 tamam.
Şunları da koyalım ama.
Sadece şu. Hayır hayır. Onları yiyecekti. Ah yiyeceksin hadi terbiyesiz. İç şunu, iç şunu, iç şunu, iç şunu.
Ama şu ana kadar bayıltamadık hiç. Hiç. Oo, bayılıyordu az kalsın.
Şimdi bayıltacağız onu, bir dakika. Bu.
Sadece kötü şeyleri koyalım.
Sonra bu. Tamam.
Et koyma.
Tamam. Et güzeldir. Eşek sıpası. Dur dur.
Başka ne koyalım?
Başka bir de balık.
Balık. B- tamam bunlar yeter. En iğrenç şeyleri koyalım. Bütün her şeyi yapalım buna.
Şöyle dilimleyelim ki. Burada hiç kızartmayacağız, tamam mı?
Hiç kızartmayacağız. Böyle verelim mi?
Hı? Böyle yemiyor direkt işte.
Böyle verelim mi?
İşini biliyor.
Böldük ama.
İşte bölün, bölününce yiyor. Şöyle biraz aromasını da verelim.
Tamam.
Tamam.
Bu kadar, bu kadar yeter.
Sadece limon, bir de tuz. Bir de tuz yeter. Tamam. Al al, sana öyle güzel bir yemek yaptık ki.
Acaba yiyecek mi? Evet. Çok güzel. Ya yine kusmadı.
Ye ye. Ye.
Karides.
Dur dur. Bak o kadar o kadar çok ketçap koyalım ki. Hatta dur, çok fazla acı acı.
Bu daha acı.
Dur. Şunu öyle bir koyalım ki.
Söylesene.
Evet. Tamam, şimdi aromasını alacaksın. Ye, ye lan şunu. Çok mu büyük?
Hayır.
Yemiyor musun? Ya ye.
Yemiyorsan dayak geliyor.
İşte, tamam, biz de içiririz.
Meyve çok şeyi fark etti. Sarılmaktan başka bir şey yapmıyoruz.
Tamam.
Şunu da koyalım bir de.
Bir tanesi şöyle. Aromasını veren şey o. Tamam.
Oha taştı.
Bunları al, iç iç. Dur bir dakika, içme. İç.
Ya
Eşek. Dur. Korkma korkma, sadece birazcık acı.
çok az. Şu daha acı.
Şöyle.
Şunu koyalım. En çok onu koy. Komple siyah olsun.
Tamam.
Hala bayılmadı.
Tükürme. Sen ne kadar terbiyesiz bir insansın ya. Zaten sana yedirtiyoruz.
Neyse.
Şimdi hangi...
Son kez şu adam, şu abiye bir tane yemek yapalım.
Son olarak bunu bayıltmak istiyoruz.
O da bayıltabilirsek ama
Acayip kötü bir şey yapalım.
hiç öyle sanmıyorum.
Karides.
Yok, karides de bayılmıyorlar.
Hayır. Sadece karides.
Hmm.
Hayır, onları koyma.
Hmm. Aynen, tamam. Şimdi ne, ne yapalım? Keselim ilk önce tabii ki de. Hop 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 hop.
Ama bence sucukta hiç bayılmayacak.
Güzel bir şey yedirtelim.
Dünyanın en güzel şeyi.
Tamam. Aynen.
Sosis.
Aynen.
Kaç çarpı beş. beş çarpı beş yirmi beş.
Kafasını da gözünü de falan da yesin.
Kesinlikle.
Tamam. Şimdi ne yapalım? Birazcık
Orası seri. İyi yemek.
on saat sonra.
Two hours later.
Bunları tamam. Şimdi bayılmazsan seni döveceğim.
Allah senin cezanı versin. Evet, devam edelim videomuza.
Bayıl. Oo! <laughs> Ne oluyor?
İşte. Dedim ben sana. Severek yiyor. Acaba bu mide normal mi?
Karides. Arkadaşlar bu psikopat. Biz de gidiyoruz çünkü bu psikopatla daha.
Evet, bugün TOCA KITCHEN oynadık ve çok eğlendik.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz ve
Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.